Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse sizlerle 5 tane Tom Ford parfümü hakkında konuşuyoruz. Hangi 5 tane Tom Ford parfümü? İsimlerini hemen sayıyorum. Oud Wood, Tobacco Vanille, Vanille Fatale, Tuscan Leather ve de Noir de Noir hakkında konuşacağız. Bugün eğer sizlerin de aklında bu 5 tane Tom Ford parfümle ilgili soru işaretleri varsa bu video tam size göre. Ne yapıyorsunuz? Bir içeceğinizi alabilirsiniz ya da atıştırmalık bir şeyler alabilirsiniz. Çıkıp gelin beni 5 tane Tom Ford parfümünü ve de Soner'i bu videoda bulun çünkü sohbetimize başlıyoruz. Evet, bugün Tom Ford'la ilgili yorumlar yapacağız. Tom Ford'un ünlü 5 tane çok satan parfümünü masaya yatırıyoruz. İsimlerini videonun girişinde sizler için saymıştım. Bu videoda sizler için de bir sürpriz hazırladım. Dedim Tom Ford parfümleriyle ilgili konuşacağım ama biliyorsunuz Tom Ford parfümlerini çok iyi bir şekilde bilmiyorum. Bir bilir kişiden, bir bilir isimden yardım almak istedim. Bir arkadaşıma gittim, Soner'e gittim. Soner de biliyorsunuz parfüm dünyasında parfümlerle ilgileniyor, koleksiyoncu aynı zamanda. Ona dedim ki Soner, Oud Wood'u ve de Tobacco Vanille'yi benim için yorumlar mısın, anlatır mısın? Dedi okey, kırmadı beni ve de bu videoda yer aldı. Soner'in Instagram hesaplarını, aynı zamanda The Smell of Life isimli YouTube kanalını bu videonun aşağısındaki description box'ta, yani açıklamalar kutucuğunda bulabilirsiniz. Gidin Soner'i Instagram'dan takip edin. Deyin hangi Tom Ford'u seviyorsun? Erkek parfümleri. Sorun hangisini alalım? Çok güzel hesabında yorumları var. Aynı zamanda The Smell of Life isimli YouTube kanalında da content üretiyor ve de Soner'le en son konuştum, dedi ki bu Dior dedi Sauvage Elixir yeni flanker çıktı. Onu denedim dedi ve onunla ilgili de video çekeceğim dedi. Eğer Dior Sauvage Elixir isimli parfümü de merak ediyorsanız ki o parfümün yorumunu benden duymayacaksınız biliyorsunuz Dior Sauvage. Ama eminim çok güzeldir ve de mutlaka o parfümle de ilgili aklımızdaki soru işaretlerini cevaplandırmalıyız. Bunun içinse mutlaka Soner'in The Smell of Life isimli YouTube kanalını izleyin diyorum. Linki de aşağıda. Evet, şimdi iki tane parfümü Soner bizler için yorumlayacak. Bu parfümler Oud Wood ve de Tobacco Vanille. Ondan sonra ben tekrar geleceğim buraya. Hiçbir yere gitmiyorum ve de sizlerle Noir de Noir, Vanille Fatale ve de Tuscan Leather hakkında konuşacağız.
Önce Soner'e gidelim, gelin İstanbul'a, güne gidelim, içeceklerimizi de alalım. Bakalım bu iki parfümle ilgili bizlere neler anlatacak. Ondan sonra yine ben burada olacağım. Sizlerle birlikte geri kalan bu üç parfüm hakkında konuşacağız. Şimdi sözü Soner'e bırakıyorum.
Herkese merhabalar. Sevgili Egemen'in güzel YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle sevgili Egemen'e çok çok teşekkür etmek istiyorum. Kendi YouTube kanalımda bana da parfüm yorumlama fırsatı tanıdığı için. Ben Soner Tan. Belki bazılarınız beni parfüm camiasından tanıyor olabilir. Fakat Egemen kadar popüler değilim. Benim de kendi içeriklerimi ürettiğim, çok fazla içerik olmasa da bir YouTube kanalım var. The Smell of Life. Hepinizi oraya da bekliyorum. Umuyorum Egemen alt kısma linkini bırakacaktır. Evet, bugün Egemen dedi ki Soner, senden Tom Ford firmasına ait iki tane parfüm yorumlamanı istiyorum. Açıkçası önce çok merak ettim. Markanın parfümlerini çok seviyorum. Özel seriden Oud Wood ve Tobacco Vanilla senindir dedi. Ben bu karara çok çok sevindim. Çok çok mutlu oldum açıkçası. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü iki tane çok sevdiğim parfümü yorumlamak bana düştü. Şimdiden sabırsızlanıyorum onları konuşmak için. Tekrardan Egemen bu konseptinde bana yer verdiğin için çok çok teşekkür ediyorum ve hemen parfümlerimize geçmek istiyorum. Şimdi ilk parfümümüz Tom Ford firmasından Oud Wood isimli parfüm. Şimdi bu parfüm aslında çok ses getiren bir parfüm. Zannediyorum 2007 çıkışlı olması lazım. Çok emin değilim. Oud Wood ama çok ses getiren bir parfümdü. Nedenini sorarsanız özel seride çıktı ve erkekler için belki de en kullanışlı, en giyilebilir oudlardan bir tanesiydi bu parfüm. Gerçekten de eğer ud kokusunu çok ağır, çok maskülen, çok sert, çok arabik buluyorsanız bu parfümde biraz daha yumuşatılmış, kakuleli, baharatlı, odunsu bir ud yorumu göreceksiniz. Hemen şöyle bir sıkmak istiyorum. Pardon, Egemen gibi sıkmam lazım değil mi? Şöyle etrafa. Evet. <laughs> Evet, şimdi bu parfüm inanın benim hayatımda sürekli elimin gittiği, özellikle kış dönemlerinde, belki sonbahar soğuk günlerde parfümlerden bir tanesi. İsmi gibi Oud ve Wood, yani Oud başrolde, aynı zamanda odunsuluk da başrolde. Fakat içten içe çok güzel bir kakulenin hissedildiği, sandal ağacının hissedildiği, sonlarına doğru biraz daha böyle amberimsi bir sıcaklıkla tatlanan bir parfüm. Çünkü vanilya da var bu parfümde. Zaten kakule, vanilya, amber sonlarına doğru parfümü gerçekten böyle inanılmaz sıcak hissiyatı yapan notalar. Dolayısıyla ilk kokladığımda ben bu parfümü, tabii o zamanlar bayağı <laughs> zaman önceydi bahsettiğim. Böyle bildiğiniz sanki çıtır çıtır doğranmış odun kokusu gibi kokular alıyordum açıkçası.
Hala da tabii biraz burun gelişmesiyle beraber farklı notaları da hissediyorum. Fakat yani bunu ilk kokladığınızda, eğer parfümlerle çok alakasız biriyseniz, bu parfümü ilk kokladığınızda böyle sanki yanan odun demek istemiyorum ama sanki böyle odunu kesmişsiniz ve o çıtırtıyı duydunuz. İşte o oradaki çiğ koku, yani çok derin değil ama böyle biraz sert, maskülen tarafa kayan bir odunsuluk var bu parfümde. Ama dediğim gibi ilerleyen aşamalarında biraz daha böyle kakule baharatı vanilya ile beraber çok daha yumuşak, çok daha güzel bir havaya bürünüyor. Soğuk günlerde kesinlikle tercih ettiğim parfümlerden bir tanesi. Hatta bunu yine yedeklemeyi düşünüyorum. Gerçekten muhakkak koleksiyonunuzda ya da genel beğenisi yüksek bir parfüm istiyorsanız bu parfümü muhakkak öneriyorum. Oud Wood kalıcılık performans anlamında da gerçekten çok başarılı. Zaten oud kokuları biraz daha yoğun oldukları için daha kalıcı olabiliyorlar. Fakat bu parfüm de hem yumuşatılmış hem odunsu hem oud muazzam bir performansı var. 8-9 saat belki daha bile fazla olduğunu söyleyebilirim en azından benim tenimde. Yayılım olarak da çok güçlü, çok kuvvetli buluyorum. Etrafınızda muhakkak size iltifat aldıracak bir erkek kokusu olduğunu söyleyebilirim. Bu aralar uda sarmış biri olarak bu kış yine çok tercih edeceğim parfümlerden bir tanesi. Hatta büyük boy bir şişe daha edinmeyi düşünüyorum. Ve bir sonraki parfümümüz yine Tom Ford firmasından Tobacco Vanille. Şimdi bu parfümü özellikle ikinci olarak bahsetmek istedim. Çünkü bu çok daha değişik, çok daha farklı tarzda olan bir parfüm. Şimdi Tobacco Vanilla, tütün ve vanilya işbirliği var bu parfümde. Şimdi evet, içerisinde gerçekten de vanilyanın tatlılığını da, tütünün o dumansı havasını da, kendine has kokusunu da gayet net bir şekilde hissediyorsunuz. Bu parfüm, onu da hemen yine şu koluma sıkmak istiyorum. Bu sefer şöyle etrafa sıkamayacağım çünkü çok yoğun, çok güçlü bir parfüm. Kıyafetlerinizi yıkasanız da üzerinden çıkmayan bir parfüm. Onun için evet, şimdi bu parfüm öncelikle genel beğeniye çok uygun olduğunu düşünmüyorum. İlk kokladığınız zaman açıkçası bana gerçekten sanki böyle bir raf içerisindeki puroları anımsatıyor. Gerçekten de o purolarda çok yoğun tütün olduğu için şöyle bir kokladığınızda, fakat tatlı bir tütün. Sanki böyle kırmızı meyveli bir tütünmüş gibi hissiyatı var. Bu parfüm çok lineer bir parfüm. Aslında başlangıcı ve sonu çok farklı değil. Tütün ve vanilya işbirliğiyle ilerliyor. Tabii araya kurutulmuş meyvelerden kaynaklı. Biraz önce kırmızı meyvelerden kastım. Belki de o havayı veren kurutulmuş meyveler var.
O havayla beraber hem meyvemsi hem tütünlü hem vanilyalı tatlı, oldukça tatlı bir parfüm. Onu da söyleyeyim. Tatlı parfüm sevmeniz lazım bu parfümü sevebilmeniz için. Tobacco Vanille çok özel bir parfüm. Çünkü bana sorarsanız diğer hiçbir parfüme çok fazla benzemiyor. İnanılmaz performanslı bir parfüm. Yani 2-3 fıs sıktığınızda belki de tamamen günü kurtaracağınız parfümlerden bir tanesi. Yine benim koleksiyonumda çok ayrı yerde duran bir parfüm ama bunu kullanmak biraz daha gün isteyen bir şey. Yani özel bir gün olabilir, dışarısı bir ortam olabilir. Çünkü içerisi ortamlarda çok fazla bunaltabilir, mide bulantısı dahi yapabilir. Çünkü dediğim gibi güçlü, yoğun, tatlı bir parfüm. Fakat çok değişik bir parfüm. İlk kokladığınızda muhakkak sizi sanki böyle çocukluğunuzda bu kokuyu duymuşçasına bir hissiyat yaratacağını düşünüyorum nedense. Ben ilk kokladığımda da öyle düşünmüştüm. Çünkü diğer parfümler gibi değil. Fresh değil ya da işte narenciye yok. Çok daha değişik bir havası var. Dolayısıyla hemen aklınızda sanki bir yere ışınlanıyorsunuz bu kokuyla alakalı. Ben gerçekten çok keyifle kullanıyorum. Fakat dediğim gibi doğru zamanda doğru yerde kullanmak çok önemli. Çünkü hem içerisinde vanilya hem tonka çekirdekleri, tonka da biliyorsunuz tatlılık katıyor parfüme. Aynı şekilde tütünün de hem tütün kendisi hem de tütünün çiçeği kullanılmış ve sonlarına doğru da böyle kaldıkça dediğim gibi aslında çok bozulmayan bir parfüm, dümdüz ilerliyor. Fakat biraz daha odunsuluk katılıyor. Biraz daha böyle kakaovari bir tatlılıkla kakao karışımı bir şekilde ilerliyor. Böyle ifade edebilirim sanırım. Dediğim gibi bence genel beğeni uygun değil. Eğer deneyecekseniz dekant muhakkak almanız lazım. Satın almanız lazım bu kokuyla ilgili. Fakat çok güzel bir parfüm. Bu iki parfüm de gerçekten benim için anlatması çok keyifli, çok severek kullandığım parfümlerden ikisi. Evet, bunlardan bu şekilde bahsedebilirim. Tekrardan sevgili Egemen'e YouTube kanalında bana da yer verdiği için çok çok teşekkür ediyorum. Benim kanalıma da bekliyorum. Dediğim gibi çok fazla içerik üretmiyorum fakat elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Evet. Okey. Her şeyi öğrendik mi? Kafamızda Oud Wood ve Tobacco Vanille ile ilgili bir fikir oluştu mu? Eminim oluşmuştur. Soner gayet notalarla birlikte detaylı bir şekilde anlattı. Şimdi gelin bir de çok usta olmayan bir Tom Ford koklayıcısından, yani benden geri kalan bu 3 tane parfümü Deneyelim. Evet, dinliyoruz. <laughs> Şimdi dekantlar burada. Şimdi ilk başta hemen bir şey söyleyeceğim. Dürüst olacağım. Bu videoda konuştuğumuz 5 tane parfümü benim üzerimde koklama şansınız <laughs> maalesef yok. Ben bu parfümlerin hiçbir zaman full barrel'larını almadım. Hepsini daha önce department store'larda ya da Sephora'da deneyimledim. Ama dedim ki madem böyle bir video yapıyorum, bu 5 tane parfümden konuşacağız ve tekrar bir deneyimleyeyim. Tekrar bir dekantlarını alayım ki ne söylediğimi iyi bileyim. Bunu yaptım. Tekrar bu parfümleri denedim. Geçmişten gelen düşüncelerimi böyle bir tazeledim. Tekrar yorumlamaya çalıştım ve de başlıyorum. Evet, şimdi aslında biliyor musunuz hangisinden ilk başta başlayacağımı bilmiyorum. Şu an sizlerle doğaçlama şekilde gideceğiz. Tom Ford Private Blend Tuscan Leather. Evet, Tom Ford bayağı bir leather, deri parfümü yapıyor ve onlardan en çok bilinenlerinden bir tanesi de Tuscan Leather. Başka ne deri parfümleri var Tom Ford'un? Ombre Leather. Şimdi Ombre Leather'ın parfüm versiyonunu çıkarmış. Aynı zamanda bu Tuscan Leather'ın da Intense versiyonu var. Başka deri parfümleri de var. Bildiğim kadarıyla Fucking Fabulous'ta da deri ve de bademi birleştirdi. Neyse şimdi konuyu çok fazla dağıtmayalım. Çok fazla yaymayalım etrafa. Gelin ben size Tuscan Leather ile ilgili fikirlerimi şöyle kısaca vereyim. Tuscan Leather bir deri parfümü. Tuscan Leather bayağı baskın bir deri parfümü. Şöyle bu Tuscan Leather'ı elimin üzerine çok küçükçe bir sıkacağım, tamam mı? Yani bayağı deri kokuyor. Biraz böyle bir fabrika kokusu var. Biraz böyle bir şantiye kokusu değil de yani Ankara Ostim araba tamircisi kokusuyla açılıyor. Ben bunu size açık olarak söyleyeyim. Ama bu araba tamircisi fabrika kokusu oud'dan dolayı değil. Buradaki deriden dolayı. Ve de bu deriyi Tom Ford ne yapmış biliyor musunuz? Biraz meyvelerle yumuşatmaya başlamış parfümün ileriki aşamalarında. Hafif böyle bir tatlılık da eklemiş. Sanki böyle bir yani bir boozy, tonka bean'li, bir vanilyalı bir hava da yaratmış. Ama deri parfümün başından sonuna kadar bence bir hayli hissediliyor bu meyveli dokunuşlarla birlikte. Fakat bu parfüm teninizde kurumaya başladığında daha da çok böyle yaklaşılabilir oluyor. Derinin bu açılıştaki fabrika, şantiye etkisi azalmış oluyor. Hoş bir parfüme dönüyor. Şimdi ben bu kanalda daha önce deri parfümleri videosu yaptım.
Ve de o videoda Tuscan Leather'dan ya da Ombre Leather'dan bahsetmedim. Hala pişman değilim bunu yapmadığım için. Çünkü ben bu parfümü çok böyle feni olarak dolaşmıyorum etrafta. Yani okey, Tuscan Leather çok güzel. Çıktığı zaman gayet farklı akorları birleştirmişti belki bizler için. İşte deriyi almıştı, süedi almıştı. Oradan meyvelerle birleştirmiş, hafif boozy yapmış. Bu Tom Ford'un, benim Tom Ford'un American Perfume, yani bu designer Amerikan parfüm olayını çok iyi yaratmıştı Tuscan Leather'da. Ondan dolayı Tuscan Leather'ın her zaman yeri vardır. Tuscan Leather'ın kokusunu beğeniyorsanız bence performans olarak da bir sorunu yoktur. Direkt gidip fiyatını görüp uygun bir fiyattaysa ve de bütçenizde yer varsa ona satın alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben de hiçbir zaman full bottle şeklinde olmayacak bir deri parfümüdür. Ben bunu kokladığımda, bu deri parfümünü kokladığımda mesela yine çok beğendiğim bir deri parfümü olan Chanel Cuir de Russie'den çok daha farklı bir yerde konumlandırıyorum bu parfümü. Bunda daha fazla gourmand dokunuşları seziyorum ama derinin de bu gourmand dokunuşlarla sanki Chanel Cuir de Russie'deki derinin beyaz çiçeklerle harmanlandığındaki ahengin yaratılmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum, biraz karışık bir cümleydi. Yani demek istiyorum ki ben hala Chanel Cuir de Russie'yi Tom Ford Tuscan Leather'dan daha çok beğeniyorum. Ve bu ikisi aslında farklı şekilde deriye yaklaşıyor. Ama ondan da yani Cuir de Russie'den de Tuscan Leather deyince bir bahsetmek istedim. Umarım Tuscan Leather ile ilgili sorularınızı cevaplandırabilmişimdir. Aşağıdaki yorumlarda yazın ne düşünüyorsunuz Tuscan Leather ile ilgili. Çünkü bayağı bilinen bir parfüm ve de kanalı izleyen diğer izleyiciler size bazı tiyolar verebilir diyorum. Evet, şimdi ikinci parfümümüzü yorumlayacağız. Yani bugünün dördüncü parfümü aslında ve de nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Tom Ford Private Blend Vanille Fatale. Şimdi Soner bize Tobacco Vanille'yi anlattı. Tobacco Vanille benim de daha önceden deneyimlediğim fakat hiçbir zaman full bottle'ına sahip olmadığım çok performanslı, kendine özgü Tom Ford'un çok iyi kreasyonlarından bir tanesi. Şimdi Vanille Fatale Tobacco Vanille'den daha sonra piyasaya sürülmüş bir parfüm. Onu da yine şöyle bir sıkalım. Çok güzel kokuyor. Vanilya kokuyor. Tatlı kokuyor. Boozy kokuyor. Bu Tom Ford'un Black Orchid'deki, Orchid Soleil'deki ya da Violet Orchid'deki bu hafif topraksı, hafif tatlı, hafif çikolatamsı dokunuşlarını, o DNA'yı getiriyor.
bu Signature seriden Private Blend'e aktarıyor ve de bu Private Blend'e aktarırken de fatal, ölümcül bir vanilya ile birleştiriyor ve de ortaya çok güzel bir parfüm çıkıyor. Şimdi Tobacco Vanille'yi beğeniyorsanız ama gündüz Tobacco Vanille'yi sıkamıyorum ama yani o vanilyayı da çok seviyorum, Tom Ford'un vanilyalı kreasyonlarını ayrı beğeniyorum diyorsanız, Designer Tom Ford bildiğiniz gibi, bence Vanille Fatale'i alabilirsiniz ve de Vanille Fatale'i 7/24 365 imza parfümü olarak kullanabilirsiniz. Cinsiyetinizden bağımsız olarak, zaten cinsiyet diye bir şey yok. Mutlaka öneriyorum. Dediğim gibi bunu daha önce de söylemiştim. Yahya Can benimle çok dalga geçiyor. Benim sabah kalkıp da bugün vanilya kokmalıyım dediğim sabahların sayısı bir hayli az. Onun için zaten bu parfüm benim gezegenimde ya da benim yörüngemde pek değil. Ama çok güzel kokuyor. Tom Ford'u beğeniyorsanız, vanilyayı beğeniyorsanız, gurman dokunuşları beğeniyorsanız, Black Orchid, Orchid Soleil ya da bu Violet Orchid'in mor olan şişenin bir versiyonun aynı DNA'ların sanki şöyle şöyle gelip Signature seriden Private Blend'e aktarılıp böyle güzel, kaliteli bir vanilya ile, boozy bir vanilya ile birleştirilmesini istiyorsanız Vanille Fatale aradığınız parfüm olabilir diyorum ve de bir yudum alıp günün 5. yani son parfümüne geçiyorum. Wow! Noir de Noir. Wow! Çok beğeneni var bu parfümün. Daha önce kanalda Noir de Noir'la ilgili konuşmadım. Peki ben bu kanalda Noir de Noir'la ilgili nerede bahsedebilirdim biliyor musunuz? Ben bunu size şimdi güzelce bir anlatayım. Biliyorsunuz ben Oud'la bir hayli ilgileniyorum. Daha önce Maison Francis Kurkdjian'ın Oud parfümleriyle ilgili video yaptım. Oud parfümleri bir videosu yaptım. Ondan sonra oradaki Oud parfümlerini daha da zorlaştırdım. Oud parfümleri iki videosunu yaptım. Ama gelin görün ki hala Tom Ford Noir de Noir'dan bahsetmedim. Biliyorsunuz ben Oud parfümlerini ikiye ayırıyorum. Bir tanesi Oud ve gül parfümleri, diğeri ise Oud, gül ve vanilya slash Taksim şeker parfümleri. Şimdi bugün Noir de Noir'ı yorumlarken Oud ve gül parfümleri grubunu göz ardı ediyoruz. Neye odaklanıyoruz? Oud, gül, vanilya, Taksim, şeker. Şimdi Noir de Noir bu üç tane notanın ve de bu yaratılmış akorun ilk örneklerinden bir tanesi ve de bu örnek daha sonra replike edildi ya da bundan esinlenilerek daha başka bu üç tane elementin kombine edildiği ud, gül, vanilya, şeker parfümleri yaratıldı. İşte biliyorsunuz bunlara örnekler neler var?
Oud Bouquet var ki benim en çok beğendiğim Lancome parfümü ki ben Noir de Noir'dan daha çok beğeniyorum. Mesela onda gül baskın değildir. Vanilyayı ve slash şekeri pralinle birleştirip oud'la birleştirip bir oluşum yapmıştır. Ya da Armani Privé özel serisindeki Rose d'Arabie isimli parfüm yine gül, oud, vanilya, şeker, patchouli'nin oluşturduğu bir birleşimdir ki Tom Ford Noir de Noir'la aynı mahallede yaşar. Ve bir şey daha söyleyeceğim bana ki bu söylediğime karşı çıkanlar olabilecektir. Xerjoff More Than Words de yine aynı şekilde vanilya, gül, oud, şeker kombinasyonundaki bir parfümdür. Oradaki spesifik olarak yapılmış element ise, unsur ise vanilya şeker oluşumunun çok böyle meyvemsi, böyle yani kompostomsu, sirkemsi bir noktaya ulaştırılmasıdır. Yine gülün daha baskınlanmış halidir. Dediğim gibi genel olarak parfüm isimleri verdim. Noir de Noir da yine bu grupta yer alan bir parfüm. Şimdi gelin şöyle elime sıkayım ve de ben size söyleyeyim bunu. Bu çok güzel kokuyor. Bence Noir de Noir kesinlikle giriş oud, hafif siklet oud parfümü arayanlar, gül parfümü arayanlar ve de bunun tatlandırılmış olmasını isteyenler için çok hoş bir parfüm olabilir. Çünkü burada ben böyle yani patchouli'nin verdiği hafif topraksı dokunuş, bu sanki Tom Ford'un diğer orkidlere koyduğu bu trüf mantarının verdiği hafif topraksı, oak moss, meşe yosunumsu olayını da hissediyor gibiyim. Çok güzel bir parfüm. Egemen'in en sevdiği oud, gül, vanilya slash şeker kombinasyonu mu? Hayır değil. Ben günün her saniyesi, her anı Oud Bouquet'yi Noir de Noir'a tercih ederim bence. Ama çok net bir şekilde söylüyorum. Oud'la ilgileniyorsanız, Tom Ford'la ilgileniyorsanız, Oud'u giyilebilir istiyorsanız, gülü seviyorsanız, Arabik dokunuşları seviyorsunuz, Armani, Rose d'Arabie, wow çok beğeniyorsanız, wow, okey, o zaman Tom Ford Noir de Noir Private Blend'den aradığınız parfüm olabilir diyorum. Ve de şu an burada bu videoya bakıyorsunuz, bana bakıyorsunuz. Bu adam 5 tane Tom Ford parfümden oluşan bir video yaptı. Hiç mi bunun full bottle Tom Ford'u yok? Hayır, vardı. Daha önceden Jasmine Noir, not Noir, Jasmine Rouge ile ilgili konuştum. Sonbahar ve kış için önermiştim. Beğendiğim bir Tom Ford olduğunu söylemiştim. Hala arkasındayım. Ben şişemi declutter ettim. Elimden çıkarttım. Aynı zamanda yaz videolarında da Tom Ford'un beyaz şişeli Soleil Blanc hakkında konuşmuştum. Sahile gitmiştik onunla birlikte. Onu da beğeniyorum. Hala arkasındayım fakat onu da ben zaman içerisinde declutter ettim. Elimden çıkarttım ve şu an benim önümde, onları da buraya getirdim. İki tane Tom Ford şişesi var ki bunlardan bir tanesi benim all time favorite Tom Ford parfümüm ki bu Santal Blush ve de bununla ilgili daha sonra konuştuğum bir video olacak kanalda. Bu benim favori Tom Ford parfümüm. Bu videoda göstermek istedim ki daha anlamlı bir video oluşsun. Peki diğer elindeki Tom Ford parfümü ne derseniz ki hiçbir şekilde bunun hala bende olacağını düşünmemiştim. Tubéreuse Nue. Çok güzel bir tüberoz ve deri parfümü. Ben bunu çok sevmeyerek başladım parfümle ilgili yolculuğuma ama kullandıkça elimden çıkaramadım. Yani biliyor musunuz? Of, çok hoş. Yani bu benle galiba yine kalacak olan Tom Ford'lardan bir tanesi. Her zaman Santal Blush'ın bir aşağısında olacak. Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Soner'le beni. Wow. Çok çene çaldık. Zamanınıza ortak olduk. Ama en önemlisi siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda bize Tom Ford'un bu 5 tane parfümüyle ilgili ya da sizin en çok beğendiğiniz Tom Ford parfümleriyle ilgili yorumlarınızı yazın. Okuruz onları, tartışırız. Tom Ford gayet denenilen bir brand, marka. Birçok insanın sıcak olduğu bir marka ve de birçok kişinin de aklında fikirlerin sabitleştiği bir marka. Eğer siz de yorumlarınızı bırakırsanız diğer Tom Ford fanleri de, diğer Tom Ford kullanıcıları da sizlerle Tom Ford'la ilgili fikirlerini paylaşabilir, güzel sohbetler başlatabiliriz diyorum. Artık daha fazla lafı uzatmıyorum çünkü dilim dolaşmaya başladı. Uf. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Soner'e çok teşekkür ediyorum. Soner'in bilgileri aşağıda diyorum. YouTube kanalı The Smell of Life diyorum ve de bir sonraki videoda görüşüyoruz. Hoşçakalın.